Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza mutlu mutlu, rengarenk hoş geldiniz. Oo, Tom'la Ginger burada oyun oynuyorlar. Bu oyunu hatırlıyor musunuz arkadaşlar? İki ileri bir geri. Mesela bir tane zarf attık. Şimdi kırmızı için attık. Mavi için attık. 6 tane gitmesi gerekiyor. Merdiveni geçti gördüğünüz gibi. Kırmızıyı attık. Şimdi sıra mavide. İşte gördüğünüz gibi kırmızı bir anda yukarı çıktı ama bir anda aşağıda düşebilir. Tavsiye ederim arkadaşlar. Çok eğlenceli bir oyun. İşte gördüğünüz gibi Ginger kazanma modlarında. Tom da kendinden çok emin duruyor yalnız. Bakalım diğerleri ne yapıyor? Hay Allah, jacuzzi'miz bozulmuş. Ben yıldızının patlatılmasını bekliyor. Becca da burada arka bahçeye doğru yürüyor. Angela? Heh, Angela da buradaymış. O da arka bahçeye doğru yürüyor. Hayırdır, nereye gidiyorsunuz böyle ikiniz birden? Ne var arka bahçede? Neyse canım, hiçbir şey yokmuş. Angela'nın canı birazcık salıncağa binmek istemiş. Becca da onu sallamaya geldi gördüğünüz gibi. Sırayla binecekler tabii canım. Bir dakika ya, bir kükreme sesi geliyor. Sanki aslan kükremesi gibi. Ön bahçede benler var. Arka bahçede de Angela ve Becca var. Peki bu kükreme sesi nereden geliyor? Camın arkasına bakın. Kim var orada? Juan gelmiş. Etrafı kontrol ediyor. Şu boyalardan bir patlatalım diyorum. Belki gider diyeceğim ama hayır yok. Tam da Tom'a denk geldi. Tom ya, pardon, sana bir şey söylememiz gerekiyor. Bir bakabilir misin lütfen?
Tam da kazanıyordum he.
Boş ver Tom, oyun orada duruyor. Her zaman oynarsın.
Ya çok üzüldüm biliyor musunuz?
Ama biz senden önce gördük. Neye üzüldün ki?
Hızlı konuşun, duyamıyorum.
Neyse, neye üzüldün sen söyle ilk önce.
Ginger'a yeni kıyafet gelmiş. Rock'n'roll kıyafeti. Onu ben istiyordum ama.
Tamam canım, sonuçta gardıropta duruyor. Sen de giyersin bir ara.
Siz ne diyecektiniz?
Bir kükreme sesi vardı, duydun mu az önce?
Oyuna o kadar dalmışım ki.
Ya zannedersen mutfağın camının arkasında Juan var.
Merak etmeyin, ben çağırdım onu.
Öyle mi? Yani kendi kendine çıkıp gelmedi.
Yok, bazı anlaşmalar yaptık, oyun oynayacağız. Bana söz verdi, siz hiç merak etmeyin. Şaka maka yapmayacak yani.
Sen öyle diyorsan iyi o zaman.
Ben gideyim arayayım bulayım şunu.
Tom tam Juan'a bakacakken banyo yapma isteği geldi. O zaman biz bakalım nerelerde. Juan? Juan şu an camın arkasında gözükmüyor arkadaşlar. Siz de söylemeyi denesenize. Bakalım nerelerde, nerelerde. Burada da Angela ile Becca hala sallanıyorlar. Havuz?
Bu sefer havuza girmemiş. Havuzun arkasından onları seyrediyor. Ya var ya, benim Juan'a hiç güvenim yok he. Tamam, Tom'a söz vermiş olabilir ama nedense içimde kötü bir his var. Tom, uykun mu geldi? Hay Allah ya. E tamam, uyu bakalım. İşte Ginger'ın rock'n'roll kıyafetiyle uykuya yatışı. Sen de buyur. Başka uykusu gelen? Evet, tam da düşündüğüm gibi. Ben. Allah Allah, Hank'ın uykusu gelmemiş. Çok ilginç gerçekten de. İşte Angela ve Becca da yıldızlarını patlatılmasını bekliyorlar. Ve uyku vakti gördüğünüz gibi. İşte Hank'ın da uykusu geldi. E iyi de Juan Tom için gelmişti. Aa, buradan da gitmiş. Juan neredesin acaba? Buzdolabının yanına gelmiş. Ne yapacaksın buzdolabında şimdi? Juan neler karıştırıyorsun acaba? Biber aldı. Yalan söylediğinde yoksa kendi ağzına acı biber mi süreceksin? Ah seni gidi seni. Heh, Tom uyandı. İşte Tom ön bahçeye doğru geliyor. Aa, Juan'la karşılıklı bir şeyler konuşuyorlar sanki. Tom öyle oturdu, bakar mısınız? Juan'a bakıp duruyor. Juan blender'ın başına geldi. Bir, iki tane biber attı. Tom mu? Şimdi bunu Tom'a mı içireceksin yani? Hani anlaşmıştınız? Hani oyun oynamaya gelmiştin? Eyvah! Hii! Tom'u taşa çevirdi. İnanmıyorum. Ne yapacağız peki şimdi? Tom! Ah! Tom diye seslenince kendine geldi ve buzları kırıldı. Tom, bunu Juan'ın yanına bırakmayacaksın umarım.
Siz merak etmeyin, bırakır mıyım hiç?
Bak gördün mü, yine sözünde durmadı işte. Benden sana bir tavsiye. Fazla güvenme sen ona.
Benim zaten her zaman bir B planım vardır.
Ay bize de anlatsana Tom, çok merak ettim.
Vallahi çok eğlenceli olacak. Birazdan izlersiniz.
Tom gardıroba geldi. Boya tulumu mu? Ve başına da çiçekli saç bandı. Ne alaka şimdi Tom? Ve gördüğünüz gibi çok sevindi. İşte arka bahçeye doğru geliyor. İşte Juan'la yine karşı karşıya geldiler. Kocaman bir emzik çıkarttı. Juan'ın etrafında dönüyor. Eyvah! Juan kaç diyeceğim ama galiba bu saatten sonra kaçışım biraz zor olacak gibi. O da ne? Juan'a kocaman bir pembe emzik taktı ve şimdi arkasını döndü, gülerek devam ediyor. Juan gerçekten şu an çok komik gözüküyorsun. Sözünde durmamanın cezasını işte böyle ödetirler adama. Hani Tom'la güzel güzel oyun oynayacaktınız? Hani söz vermiştin? Yok arkadaşlar, taklitler her zaman aslını yaşatır. Tom gibisi var mı canım? Tom, sen nereye gittin? Tom, çok merak ettim. Niye bu başlığı taktın sen şimdi?
Emzik takarken dadı gibi gözükmek istedim.
Gerçekten hakkını verdin yani. Seni bir kez daha takdir ediyorum ve alkışlıyoruz.
O biliyor iki tane biber yiyince nasıl taşa çevrildiğimizi. E bunu karşılıksız bırakamazdım. İyi oldu ama değil mi?
Vallahi bence de süper oldu.
Şimdi gardıroba gideceğim, bu üstümü başımı değiştireceğim. Böyle kalamam çünkü çok komik gözüküyorum.
Tamam Tom, takipteyiz. İşte Tom yine gardıroba geldi. Aşçı ceketi mi? Allah Allah. Ve aşçı şapkası taktı. Ve işte kravatını da düzelttikten sonra... Aa, mutfağa gidecek zannettim. Halbuki uykusu geldi. Ama Hank burada hala yemek pişirmeye devam ediyor. Biz de gidip şu Juan'a bakalım. Sen hala burada mısın? Ama gerçekten çok komik gözüküyorsun. En iyisi sana bir rüzgar gönderelim de bir an önce evine git. İşte gördüğünüz gibi rüzgarlarımız Juan'ı evine gönderdi arkadaşlar. Bugünkü maceramızı da bitirdiğimize göre sizlere veda edebiliriz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Arkadaşlarınıza da bizden selam söylerseniz gerçekten çok mutlu oluruz. Bizle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın. Hank'a bakar mısınız nasıl da evirip çeviriyor. Vallahi bu büyük başarı arkadaşlar. Hala ben yapamıyorum şahsen. Bay bay.